Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Egg Wars oynuyoruz ama Türk varsa onunla arkadaş olmak zorundayım. Türk var mı? Mustafa bu videoya abone ol. Zaten abone oldun, like at ve iyi bir yorum at. Ve bir daha Blockman Go oynayamayacağım. Üzgünüm. Daha Blockman Go oynayamayacağım. Türk var mı? Tamam. İyi bir video. Neyse. Şimdi biz ev yapacağız. Tabii ki bu böyle savaşlı bir video olmayacak. Öbür videoyu sildim. Pek güzel olmamıştı. Ama bu sadece iki katlı. Hayır. Bu öbürü bir bölüm. Bu iki bölüm. Yok, bu da üç bölüm galiba. O yüzden üç katlı yok. Neyse işte. Kafama göre yapayım. Bu arada bu videoya like, abone olun. Dur buraya Türk müsün? Türk müsün yazdım. Türk müsün? Bakalım ne yazacak. Ne yazacak? Ne Tony? Anlaşmak. Hayır. Bu kafayı yemiş iyice. Oyundan çıkacağını biliyordum. Oyundan çıkıyor.
Al. Ekrana bir görüntü çıksa şaşarım yani. Bir Momo'yu bilenler bu videoya like atsın. Mustafa, sakın onun yüzüne bakma yoksa çok korkunç, biliyor musun? Bundan söz etmek istemiyorum bile. Haberlerde bile var. O yüzden ben ondan korkuyorum. Ama hep şöyle bir şey hayal etmişimdir. Mamanların çocuklarıyla arkadaş olmayı plan etmiştim. Bakın, Herobrine eskiden şunu 5 yaşındayken şunu hayal ediyordum. Söylemek istiyorum ama kendin sahip ol. Herobrine'in çocuğu olmayı hayal ediyorum 5 yaşındayken. Onu söylediğime inanamıyorum. Vallahi inanamıyorum. Sen de bari gelme. Bu da benim. Hı? Böyle olur. Sen böyle yap. Bu benim ev yaptığım hala anlamamış. Şimdi güvendeyiz. Video ha. Bu bir katlı ev yapma olsa ben yapmazdım. Doğru, doğru, doğru. Ha, tamam. Şimdi ben doğruyu ay. Kaç dakika kaldı? Arkadaşlar, benim dersim var birazdan, o yüzden bu. What? Ne? Yok artık, bu düştü. Demir setli olan bugün en kötü günündesin galiba.
Çünkü düştün. Düşmek kötü gün demek. Hayır, öyle değil. Yani. Oyunda düşmek galiba. Ah, hiçbir şey bilmiyorum. Daha birinci sınıfa gideceğim, öğreneceğim. Sen de bir git. Hı. Hı. Ne kadar bu kadar beceriksizsin. Sizsin. Al bakalım. Bunları da kır. Buraya demir koymuş. Yok artık ya. Bir daha bunları benim evime atma. Oyundan çıkacağına eminim. Ben burada senin hayal ettiğin şeyi yapmıyorum. Yapmıyorum. Arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar deli oldu. Neyse arkadaşlar derken burası. Burasıymış ya. Bu da o burası. Bu. Arkadaşlar bugün neyse, durun, videoyu durduracağım. Arkadaşlar su içmeye gitmiştim. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Neyse. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.